Merhaba arkadaşlar, Degarado kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, yardımcı fonksiyonlara devam ediyoruz. Ara sıra yorumlardan gelen yaş hesaplama ile ilgili bir video çekmek istedim arkadaşlar. Sırası gelmişken hemen o videomuzda çekelim istedim. Ee, yaş hesaplama ile ilgili birden çok yöntem var arkadaşlar Excel'de. Sizler de kendinizce bu yöntemleri tabii ki çoğaltabilirsiniz. Ben sizlere en pratik olanı göstereceğim ve diğerlerini de dosyama ekledim ki bu dosyayı da sitem üzerinden her zamanki gibi paylaşacağım arkadaşlar. Sizler de indirerek diğer yöntemleri de görüp öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Aynı zamanda bildirimleri açıp beğen tuşuna da basarsanız bizi de mutlu etmiş olursunuz. Çevrenizde Excel ile ilgilenen kişilerle de kanalımızı paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen dersimize başlayalım. Arkadaşlar, eskiden beri Excel Lotus bir iki üç zamanından beri Excel'de yerleşik olan bir fonksiyondan bahsedeceğim. Bu fonksiyon tarih farkı anlamına gelen datedif fonksiyonu ya da Türkçesiyle etarihli fonksiyonu arkadaşlar. Excel'de yaş hesaplamanın veya iki tarih arasındaki farkı hesaplamanın en kolay yöntemi diyebilirim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Öncelikle şöyle bir neden e, datedif yöntemini kullanıyoruz? Onu açıklamaya çalışayım arkadaşlar. Şimdi bakın, başlangıç ve bitiş tarihlerinin olduğu iki tane yerimiz var. Bunların arasındaki yaşı hesaplamak istiyorum. Yani burası doğum tarihi, burasında bugünün tarihi olduğunu varsayarak hemen yıl olarak kaç yaşında olduğunu bulmaya çalışalım arkadaşlar. Bunun için ne yapabiliriz arkadaşlar? Hemen herkesin aklına ilk gelen yıl fonksiyonudur. Yıl fonksiyonundan işte büyük olandan küçük olanı çıkartarak bulabiliriz arkadaşlar. Yıl dedim, B ikiyi seçtim, eksi dedim. Tekrar yıl diyorum arkadaşlar ve yine parantezimi açıp A ikiyi seçtim, parantezimi kapattım, enterladım. Şimdi arkadaşlar ne dedi? kırk üç yaşındasın dedi. Ama bakın bu aslında hatalı bir sonuç. Neden? Çünkü ayları hesap etmedi arkadaşlar. Yani ne yaptı? iki bin yirmi birden bin dokuz yüz yetmiş sekizi çıkarttı. kırk üç yaşında olduğunu söyledi. Oysa ki daha kırk iki yaşında, kırk üçe, e, gün almış ama henüz kırk iki yaşında, yani kırk iki yaşın tam tamamlamadı arkadaşlar. Bunu şu şekilde çözmeye çalışanlar da var arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim.
Eşittir diyelim. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? İşte direkt çıkartma işlemini yapalım. İşte B ikiden A ikiyi çıkartalım. B iki eksi A iki diyorum. Parantezimi kapatıyorum ve bunu bölü güne bölüyorum. Yani bir senede kaç gün var? üç yüz altmış beş gün var. E tabi bu hatalı oluyor. Burada üç yüz altmış beş gün aslında altı saatimiz de var. Yani bir günün çeyreği kadar da bir vakit geçiyor her sene. üç yüz altmış beş gün altı saat. Çeyreği nasıl ifade ediyorduk? Onu da hesap edelim. Virgül yirmi beş diyerek hesap edebiliyorduk arkadaşlar. Fakat yine sonucumuz değişmedi. Yine kırk üçü verdi. Bu da bir, bu da bizim için hatalı bir sonuç olmuş oldu arkadaşlar. Fakat etarihli formülünü kullanırsak, etarihli formülü yalnız e, dediğim gibi fonksiyonlar ve formüller çubuğundan ulaşamayız. Görmüş olduğunuz gibi ben yazar yazmaz bazı formüller otomatikman çıkıyordu ama etarihli de çıkmıyor arkadaşlar. Neden? Etarihli de zaten yerleşik bir fonksiyon arkadaşlar. Lotus bir iki üçten beri Excel'de varsayılan bir fonksiyon. Excel kendi bünyesine dahil etmiş fakat tarihle ilgili birçok fonksiyon olduğu için bunu da ayrıca fonksiyonlar bölümüne eklememiş arkadaşlar. E-tarihli yazdıktan sonra parantezimi açıyorum. E-tarihli de bir farkımız var arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Bitişten başlangıcı çıkartıyorduk ya. Hayır, burada tam tersini yapıyoruz. Başlangıç bölümünü önce işaretliyoruz. Ardından noktalı virgülümü girip sonra bitiş bölümünü işaretliyorum ve noktalı virgülümü girdikten sonra bakın e-tarihle ilgili kullanım çeşitlerini buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Tam yıl sayısını çıkartmak için çift tırnaklar arasına Y yazmamı istiyor arkadaşlar. Çift tırnaklar arasına Y yazdım ve parantezimi kapatıp enterladığımda bana doğru olan sonucu çıkartıp veriyor arkadaşlar. Aslında ben kırk iki yaşındaymışım. Dolayısıyla küsuratları atmış veya üste yuvarlamış gibi bir olay yok arkadaşlar. Peki bunu şu şekilde yapamaz mıydık? Bunu da bu şekilde de gerçekleştirebilirdik. Onu nasıl yapacağız? Onun için de hemen şöyle yapalım isterseniz. Bunun için de tam sayı formülünü kullanmamız gerekirdi arkadaşlar. Tam sayı formülünü yazdıktan sonra parantezimi açtım. Tekrar bir parantez yapalım. Şuradaki formülün aynısını yapalım. B ikiden A ikiyi çıkartıp parantezimi kapattım arkadaşlar. Bölü üç yüz altmış beş nokta yirmi beş dersem tekrar parantezimi kapatıp enterladığımda arkadaşlar doğru sonuca bu şekilde de ulaşabilirdim. Fakat bu formül mü bu formül mü diye tercih etme konusunda tabii ki bu formülün çok daha kolay ve kullanışlı olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen yapalım isterseniz şurada yılımızı hesap edelim. Eşittir diyelim. E-tarihli diyorum arkadaşlar. Bunları büyük harfle yazayım isterseniz. E-tarihli.
Parantezimi açıyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Öncelikle başlangıç tarihini yazıyorum. Ardından noktalı virgül girip bitiş tarihini gösteriyorum. Noktalı virgül girdikten sonra tam yıl sayısını almak için ne yapmam lazım arkadaşlar? Tam yıl sayısı için çift tırnaklar arasına Y harfini girip parantezimi kapatıyorum. Enter'ladığımda doğru sonucu almış oluyorum arkadaşlar. Bunu da aşağıya kadar uzatıp diğer tarihlerle ilgili de sonucu görmüş olabiliriz. Peki ben kırk yaşındayım ama kaç ay geçmiş kırk yaşın üzerinden? Hemen ona da bakalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle göstereyim. Yine etarihli fonksiyonundan faydalanalım. Etarihli parantezimi açıyorum. Başlangıç tarihini gösteriyorum. Ardından noktalı virgülü girip bitiş tarihini gösteriyorum. Tekrar noktalı virgülümü girip çift tırnaklar arasına bakın dönem içindeki tam ay sayısı diyor. Bunu bir girelim öncelikle. Tam ay sayısını girmek için month day, yani buradaki arkadaşlar İngilizce olarak düşünün. Year yıl, month day, e, month e, ay, day gün. Burası month day, burası year month, burası da year e, day olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani İngilizce baş harflerini girmişler arkadaşlar. Parantezimi kapatıp enterladığımda bakın bana ne dedi? beş yüz on bir ay geçmiş dedi. Yani ben kırk yaşındayım, işte üç dört ay beş aylık şeklinde değil de bu tarihle bu tarih arasındaki bana tam ayı çıkartmış oldu arkadaşlar. Bakın şöyle yapalım. Diğerlerini de göstermeye çalışayım. İşte iki bin yirminin birinci ayından iki bin yirmi birin birinci ayına kadar on iki ay geçmiş arkadaşlar. Oysa bir yaşında on iki ay, e zaten on iki ay bir e, yaşında demek. Burada istediğimiz sonucu alamayabiliriz. Fakat tabii ki bu şekilde de sadece ayı hesaplamak istersek bu fonksiyondan faydalanabiliriz. Peki biz ne yapmalıyız arkadaşlar? Yaş hesaplarken yine etarihli fonksiyonunu giriyorum. Parantezimi açıp başlangıç ve bitiş tarihlerini işaretliyorum arkadaşlar. Bu sefer ne yapmam lazım? Ben tam ayı hesap etmek için bakın burada başlangıç tarihi ve bitiş tarihi arasındaki gün sayısını fark e, olarak hesaplıyor. Fakat ayları ve yıllara dikkat, dikkate almıyor. Burada da ay sayısı olarak farkı hesaplıyor. Günleri ve yıllara dikkate almıyor arkadaş. Biz de bu fonksiyondan hemen yararlanabiliriz. Hemen çift tırnaklar arasına Y M dedim. Parantezimi kapattım. Enter'ladığımda kırk iki yaşında ve yedi ay geçmiş. Şöyle bakalım. Ee, burada da iki bin yirmi birden iki bin yirmi bire, e, yirmiden yirmi bire hiç ay farkı olmamış arkadaşlar. Hemen şurada şöyle göstereyim. Burayı iki yaparsam arkadaşlar bir ay farkı olduğunu, üç yaparsam iki ay farkı olduğunu da görebilirsiniz arkadaşlar. Yani yaş hesaplarken Y M'yi kullanmamız gerekiyor. Gün içinde aynı şeyler geçerlidir arkadaşlar. Hemen onu da yazmaya çalışalım. Etarihli diyorum. Parantezimi açıyorum. Başlangıç tarihini gösterip ardından bitiş tarihini gösteriyorum. Ve noktalı virgül deyip gün içinde D'yi kullanırsam şu ana kadarki bütün günlerin hepsini bana gösterecek arkadaşlar. Yani bu tarihle bu tarih arasında on beş bin beş yüz altmış sekiz gün geçmiş. Bakın bu tarihle bu tarih arasında on sekiz bin gün geçmiş. Bu tarihle bu tarih arasında da dört yüz yirmi dokuz gün geçmiş arkadaşlar. Bunu daha çok emeklilik yaşı hesaplarken, işte sigorta primlerini hesaplarken kullanmanız mümkündür arkadaşlar. Fakat yaş hesaplamak için biz ne yapmalıyız? Hemen onu da gösterelim. Etarihli diyorum yine. Etarihli dedikten sonra parantezimi açıyorum. Hemen başlangıç ve bitiş tarihlerimi işaretliyorum. Ardından çift tırnaklar arasına arkadaşlar bu sefer neyi yazmam gerekiyor? Gün sayısı olarak farkı girmem gerekiyor. Gün sayısı olarak fark da M D şeklindeymiş. M D deyip çift tırnağımı kapattım. Parantezimi de kapatıp enterladığımda bunları da isterseniz şöyle aşağıya çekelim. İşte beş ile bir arasında dört gün geçmiş. İşte bir ile üç arasında iki ay geçmiş. iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir arasında da bir yıl geçmiş şeklinde hesaplamamızı gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Tabii bunu farklı, e, şekillerde de hesaplamamız mümkündü. Tarih fonksiyonuyla nasıl hesaplayabiliriz arkadaşlar? Tarih fonksiyonlarını kullanarak nasıl hesaplayabiliriz? Bunun için de yılı şu şekilde hesaplamamız mümkün. Peki burada ne yaptım arkadaşlar? Yıldan yılı çıkarttık. E, tamam. Fakat sonra bitirmedik. Niye? Yanlış hesaplama yapmaması için de, değil mi? Burada ay eşitse sıfıra güne baktık ve gün de büyükse sıfırdan yılları çıkarttık arkadaşlar. E, sonra ne yaptık? Bitirmedik. Ondan sonra da dedik ki ay büyükse sıfırdan güne ba- bakmadan direkt yılları çıkart dedik. Yani şurayı çıkart dedik arkadaşlar. Ve sonucumuzu elde etmiş olduk. Ay için ne yaptık arkadaşlar? Ay için de tabii ki biraz daha uzun bir formül kullanmış olduk. Gün içinde yine farklı bir formül kullanmış olduk. Bunları da birleştir, birleştirdiğimizde Şöyle biraz aşağıya çekeyim. Bu şekilde bir formül kullanmamız gerekli arkadaşlar. Tabi isteyenler bu şekilde de bir formül kullanabilirler. Bu formülde doğru sonucu verecektir arkadaşlar. Fakat etarihli fonksiyonu bizim için çok daha pratik bir fonksiyon yaş hesabı konusunda. Etarihli ile birleştirdiğimizde formülümüzü şu şekilde bir formülümüz var. Şu şekilde de sonuca ulaşabiliriz arkadaşlar. Burada hatta saatine ve dakikasına kadar da işlemi gerçekleştirmişim. Hemen şuradaki dakikayı da şöyle yapalım. Enter'ladım. Aradaki boşluğu atlamışım arkadaşlar. İşte yedi dokuz bin dokuz yüz yetmiş sekiz saat on altı elliden yirmi iki sıfır dört iki bin yirmi bir saat sıfır sıfıra kadar kırk iki yıl yedi ay on dört gün yedi saat on dakika geçmiş gibi bir işlem yapılmış arkadaşlar burada. Bu şekilde de bu fonksiyondan faydalanabiliriz arkadaşlar. Böylelikle sadece e, başlangıç tarihi ve bitiş tarihi değil, dakikaları ve saatleri de hesaba katmış olduk arkadaşlar. Şimdilik dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derse görüşünceye kadar sağlıcakla kalın, esen kalın. Kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar.